Boncuk'la Şanslı'nın sınavı. Boncuk kızına da böyle. Yani Karamele de böyle. Aynen böyle. Boncuk ne yapıyorsun? Boncuk. Şşş. Düşman mı o? Boncuk bu düşman mı? Kızmak yok. Keşif mi yapıyorsun? Boncuk keşifte. Boncuk'tan korkuyor. Boncuğa fazla yaklaşmıyor. Mia'ya falan yaklaşıyor. Karamele yaklaşıyor ama Boncuk çok hırçın. Boncuk mamanı yedi. Yan yanda boncuğa bakıyor. Nasıl içtiğini hiç görmemiş ama içiyormuş. Afiyet olsun. Oh. Bir şey yapmıyor. İç iç. Bir şey yapmaz. İç. Suyunu iç. Boncuğa saldıracak herhalde. Şanslı. Boncuş. Evet, Boncuk'tan çok korkuyor. Şanslı. Ne yapıyor Boncuk? Şanslı. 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 Boncuk mamanı yiyor. Gerçi sen de onlarınkini yiyorsun. Boncuk. Afiyet olsun.